Selam, videoya hoş geldin. Bugün konuşacağımız konu ekip hakkında olacak. Videolarıma nasıl çıkabileceğimi, benimle nasıl iletişime geçebileceğini falan anlatacağım. Çok detaya girmeyeceğim. Hızlıca hemen anlatacağım. İletişime geçmek için iki tane yol var. İlk yol Discord. Zaten Discord'dan iletişime geçmeye çalışırsanız ben de %100 iletişime geçersiniz bence. Bence değil, öyle. Ya şu anda ekrana gelen kullanıcı ismime arkadaşlık atın ya da açıklamadan Discord sunucuma katılın. İki yerden de bana ulaşabilirsiniz. Slack diye bir uygulama var. Şu anda ekrana fotoğrafı geliyor. Bu Slack dediğimiz uygulama Discord'a çok benziyor. Discord'a benzediği için nasıl kullanıldığını çözersiniz zaten. Açıklamaya bir link vereceğim. O linke tıkladığınızda direkt beni işte otomatik arkadaş falan ekliyor. Bana ulaşabiliyorsunuz. Uygulamayı yüklemeden o linke tıkladığınızda sizi işte kayıt olma yerine, uygulamayı indirme yerine falan götürür büyük ihtimal. Uygulama indirme yerine götürmeyebilir. Eğer götürmezse indirme linki olarak farklı bir tane link koyarım açıklamaya. Bu şekilde iki yöntemle bana ulaşarak videolara çıkabilirsiniz ya da ekibe katılabilirsiniz. Ekip de zaten bizim 50 kişilik bir ekip, yani tam 50 kişi var şu an. Ama Discord kapandığından beri doğru düzgün aktif olmuyor kimse. Bu nedenle de işte videoya gelecek eleman sıkıntısı başladı. O yüzden aktif olarak videolara katılım gösterecek varsa bana ulaşabilir gene. Video bu kadar da başka anlatacak bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Bye.